Evet değerli Köy TV izleyenleri, Global Max Tarım'ın sunduğu fuarımız tüm hızıyla devam ediyor ve şu anda Savrukoğlu Tarım Makinelerindeyiz ve yanımızda firmanın ortaklarından satış pazarlama müdürü Sayın Ahmet Şengül Bey var. Ondan firma hakkında ve fuar hakkında detaylı bilgi alacağız. Ahmet Bey, öncelikle hoş geldiniz.
Hoş bulduk. Teşekkür ederim. Her fuarda bizleri yalnız bırakmadığınız için sizlere tekrar teşekkür ediyorum.
Rica ederiz. Ahmet Bey, Savrukoğlu bakıldığı zaman gerçekten siz ve İbrahim Bey ile birlikte yeni nesile geçti herhalde.
Evet. <laughs>
Babalar devam ediyorlar mı yoksa size mi bıraktılar tamamen?
Şu anda firmada 5. kuşak devam ediyoruz biz.
Çok güzel.
1925 yılı kuruluşumuz. Şu anda yönetim kısmında bize devrettiler.
Çok güzel.
Artık biz devam.
Emekliye ayrıldılar yani.
Aynen <laughs> biraz öyle oldu.
Ama ondan sonra bayağı bir hızlı bir büyüme oldu herhalde. Yani gençler,
Evet, şu anda yani işi devraldıktan sonra hem yatırım olarak hem ihracat olarak ciddi bir ivme kazandık. İnşallah daha iyisini de yapmak için gayretlerimiz devam edecek.
evet gerçekten gençlere şans verildiği zaman gençler işini biliyor diyebiliriz, değil mi?
<laughs> Evet, evet.
Gençlerin yolunu açmak lazım.
Her zaman öyle. Tabii onların tecrübeleri bizim önümüze gösterdikleri yoldan her zaman doğru bir şekilde devam etmek için biz de çabalıyoruz.
Çok güzel. Şimdi baban demiştir, ya bizim işi gençler halletti der.
<laughs> Öyle öyle tabii.
<laughs> Değil mi?
Tabii yani onlardan bize miras kalan çok güzel bir iş.
Çok güzel.
Biz de onlardan aldığımız bu bayrağı daha ileri noktaya götürüp gururlandırmak istiyoruz.
Tabii gururlandırmak da önemli, gururlandırdınız zaten.
Evet.
Gururlu bir şekilde bak bizim gençler halletti diyor.
<laughs> İnşallah, inşallah daha iyilerini yapacağız.
Değil mi? <laughs> Çok güzel. Yenilik var mı? Onlardan bahsedelim, sonra fuarı değerlendirelim.
Yani her fuarda tabii ki de bizim yeniliklerimiz oluyor. Bu fuarda ürünlerimiz üzerinde yaptığımız optimizasyonlar var. Daha farklı bıçak sistemlerini getirdik. Bunlarla ilgili müşterilerimize bilgilendiriyoruz.
Evet.
İnşallah bundan sonraki fuarlarda da daha farklı yeniliklerle müşterilerimizle beraber olacağız.
Çok güzel. Hemen arkamda bir pulluk şey var. Pullukta çok güzel bir bıçakları çok hoşuma gitti.
Evet, evet.
Dikkatimi de çekti. Şunu soracağım. Bu bıçaklar diğer vatandaş almış sizden yıllar önce. Onlara da uyumlu mu aynı makineler yoksa
Tabii ki de yani üzerinde daha önce alınan ürünlerle ilgili bunları da kullanıyorlar, kullanıp takabilirler. Ama standart yapıyoruz, standart yapıyoruz ama tabii bazı yeniden tasarlanan parçalarımız da var.
onu standart yapıyoruz yani o kafalara. O çok güzel.
Onlarla ilgili de yine yedek parça seviye servisimizi gönderiyoruz müşterilerimize.
Fuar nasıl geçiyor? Bugün üçüncü gün ama yoğunluk var. Sizde de aynı mı?
Gayet yoğun bir fuar geçiyor. Hem yurt içinden bayilerimiz hem yurt dışından bayilerimiz ziyaret ediyor. Yeni bayilik görüşmeleri, bağlantı görüşmeleri yapıyoruz. Tabii fuarlarda görüşmeler biraz uzun soluklu.
Bu fuarlarda tanışmalar oluyor. Daha sonra fuardan sonraki süreçte mailleşmeler olsun, telefonla olsun bir şekilde ticaretimizi yapmak için gayret ediyoruz.
Çok güzel. Önümüzdeki sene 100. yıl herhalde.
1925, evet.
100. yılda var mı bir hedefler yaptık mı? Çalışmaları var mı? Nedir?
100. yıl için özel makinalarımız var.
Biraz ondan.
100. yıl için özel çalışmalarımız var. Tabii bunlar bizde saklı şu anda.
Özel reklamlar yapacağız diyorsun Köy TV'yle.
İnşallah, <laughs> inşallah. Yani siz gibi yani tarımın paydaşlarıyla her zaman bizleri yalnız bırakmıyorsunuz.
Estağfurullah.
Bizlere her fuarda teşekkür ederiz. Ekranlara bu sektördeki tüm paydaşlarla tanıştırıyorsunuz. İnşallah sizle de beraber 100. yılımızda güzel organizasyonlar olacak.
İnşallah. Ben de sizleri görünce gençlerin, yani 30 yaş altı gençsiniz hepiniz. İbrahim Bey olsun, siz olsunuz. Böyle başarılar olunca biz de gurur duyuyoruz firma olarak. Yani Köy TV olarak böyle gençlerin öne çıkıp bunları yapması, başarması çok güzel diyoruz.
Çok teşekkür ederiz. Çok teşekkür ederiz.
Çok teşekkürler efendim.
Ben teşekkür ederim.
Ahmet Bey. Evet değerli Köy TV izleyenleri, Ahmet Bey'e çok teşekkür ediyorum. İbrahim Bey'le birlikte bu işi yapıyorlar. Babalar onlara bu işi devretti. Gençler halleder dedi ve gençler halletti gerçekten. Tebrik ediyoruz. İnşallah farklı yerlerde de gençlere önü açılır da birçok sorunu Türkiye'de gençler çözer diyoruz. Global Max Tarım'ın sunduğu fuarı farklı standta devam edecek efendim.